Bu garip olay Suudi Arabistan'da yaşandı. Olaylar 26 yaşında olan ve 34 yaşındaki bir iş adamıyla evli olan Sandy adındaki bir kızla başlıyor. Sandy'nin arkadaşı olan Menar'a göre Sandy son derece lüks bir yaşam sürüyordu. Eşi onun tüm isteklerini yerine getiriyordu. Lüks bir ev, lüks arabalar, gösterişli bir hayat. Fakat tüm bu aşırı konfora rağmen Sandy yaşadığı hayattan memnun değildi. Sürekli olarak canı sıkılıyor, zaman zaman eşinden boşanmak istediğini dile getiriyordu. Kısa süre sonra Sandy internette bir gençle tanıştı. Bu gence evliliğinde yaşadığı tüm sorunları anlatmaya başladı. Hatta eşiyle ilgili en çok sinirlendiği şeyleri ve erkeklerde en sevdiği özellikleri de paylaştı. Rahatça sohbet ediyorlardı. Genç adam sırdaşı olacağını söyledi ve buluşmak istedi. Sandy tereddütsüz kabul etti. Bir ilk, ardından ikinci buluşma gerçekleşti. Aralarındaki ilişki gelişti. Sandy artık bu gence aşık olmuştu ve onun ideal eşi olduğuna inanmaya başlamıştı. Genç adam da Sandy'ye ilgi duyuyordu. Fakat aslında son derece kurnazdı. Tek amacı Sandy'nin zenginliğinden faydalanıp ondan para koparmaktı. Ne yazık ki ikisi arasında haram bir ilişki yaşandı. Zina ettiler. Sandy çok mutluydu ve bu genci hep hayalini kurduğu erkek olarak görüyordu. Aylar sonra Sandy'nin yakın arkadaşı Menar, onun başka biriyle ilişkisi olduğunu fark etmeye başladı. Onu iyi tanıdığı için bazı tuhaflıklar dikkatini çekmişti. Israrla sorunca Sandy her şeyi itiraf etti. Bir gençle tanıştığını ve aralarında ilişki geçtiğini söyledi. Menar bu itiraf karşısında şok oldu ve ona "Kocan senin her isteğini yerine getiriyor. Sana her şeyi sağlıyor. Peki neden başka bir adam arıyorsun?" diye sordu. Sandy ise "Tam da bu yüzden" dedi. "Eşim kişilik olarak zayıf. Bana çok nazik davranıyor. Hiçbir isteğimi reddetmiyor. Oysa ben böyle erkeklerden hoşlanmıyorum. Hiçbir zaman bana bağırmadı, vurmadı ya da hakaret etmedi. Ben daima güçlü karakterli, hatta bana vurabilecek, isteklerimi reddedebilecek bir erkek hayal ettim. Ancak o zaman mutlu olabiliyorum." Menar bu sözlere inanamadı ve "Ne acı ki eşin sana karşı iyi ama sen bunu istemiyorsun" dedi. Bir süre daha konuştuktan sonra Menar, Sandy'yi kocasına ihanet ettiği için herkese söylemekle tehdit etti. Sandy korkuya kapıldı ve her şeyi kontrol altına almak için Menar'a yalvardı. "Kimseye bir şey söyleme, bu ilişkiyi bitireceğim, eşimi bir daha aldatmayacağım." Menar bu sözlere sevindi çünkü arkadaşının evliliğinin düzelmesini istiyordu. Onu sadece kötü davranışından vazgeçirmek için tehdit etmişti. Ama Menar, Sandy'nin aslında akıl almaz bir plan içinde olduğunu bilmiyordu. Çünkü Sandy hemen sevgilisine gidip her şeyi anlattı. Menar bizi yakaladı. Sonra sevgilisine Menar'ı feci şekilde rezil etmesini teklif etti. Evet, Sandy sevgilisiyle bir plan yaptı. Menar'ı belirli bir yere getirecekti ve genç adam orada Menar'a cinsel saldırıda bulunup onu mahrem bir şekilde videoya alacaktı. Sonra da bu görüntüleri Sandy'ye gönderip Menar'a şantaj yapılacaktı. Ertesi gün ne yazık ki plan aynen uygulandı. Genç adam Menar'ın elbiselerini parçaladı, onu uygunsuz şekilde videoya aldı ve sonra onu serbest bıraktı.
Birkaç saat sonra Sandy, Menar'ı arayıp elinde bu görüntülerin olduğunu ve eğer bir gün onu ifşa ederse bu videoları herkese yayacağını söyledi. Menar duydukları karşısında şok oldu. Çünkü gerçekten de onu ifşa etmeye niyeti yoktu. Sadece onu uyarmak istemişti. Ama şimdi korkunç bir şekilde ihanete uğramıştı. Öfkeyle "Seni öldüreceğim" dedi. Evet, Sandy'ye bu yaptıklarının bedelini ödetmek için onu öldüreceğini söyledi. Sandy bu tehdide sadece gülüp geçti. Ama bir saatten kısa bir süre sonra mucize gerçekleşti. Tam olarak bir saat sonra Sandy trafik kazası geçirdi ve hayatını kaybetti. Menar bu hikayeyi bize ulaştırdı ve Sandy'nin ölümünde bir cinayet şüphesi olduğunu, birinin onu bilerek öldürmüş olabileceğini söyledi. Polis soruşturma başlattı ve son tehdit mesajı nedeniyle Menar'ı sorguya aldı. Ama Menar polise Sandy ile sevgilisinin ilişkisinin kanıtlarını ve Menar'a yönelik saldırı planlarını içeren konuşmaları teslim etti. Deliller incelendiğinde Menar suçsuz bulundu. Genç adam, yani gerçek suçlu ise ortadan kayboldu ve izine rastlanmadı.